Garip, dedi ışığa tutarken. Hayır değil, dedi arkasından bir ses. Öyle ani söyledi ki Nox yerinden zıpladı. Bu çırağın sesiydi ve ustasıyla daha önce hiç bu tonda konuşmamıştı. Aslında kendisine bir şey söylememişse Nox'la yok denecek kadar az konuşurdu. Nox'un görüşüne göre bu genç birisi için doğru ve uygundu. Çünkü kremayı iyi yapsa da daha öğrenecek çok şey vardı. Ne demek istiyorsun genç adam? Dedi pek de hoşnut olmayarak. Eğer garip değilse nedir o zaman? O perisel bir şey, dedi çırak. Periler diyarından geliyor. Bunun üzerine aşçı güldü. <laughs> Tamam, tamam, dedi. Aşağı yukarı aynı anlama gelir. Ne istersen onu söyle. Bir gün büyüyeceksin. Şimdi kuru üzümleri ezmeye başlayabilirsin. Eğer garip perisel bir tane bulursan bana söyle. Ha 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 ha. Yıldızı ne yapacaksınız usta? Dedi çırak. Pastaya koyacağım elbette, dedi aşçı. Tam da gereken şey. Özellikle perilerse, diye bıyık altından güldü. Ha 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 ha. Herhalde sen de üstelik çok uzun zaman olmuş olmamalı. Karışanlara böyle küçük süslerin, küçük madeni paraların ve daha bir sürü şeyin karıştırıldığı çocuk partilerine gitmişsindir. Her neyse, bu köyde biz böyle yaparız. Çocukları eğlendirir. Ama bu değersiz bir süs değil usta. Bu bir peri yıldızı, dedi çırak. Bunu çoktan söyledin, diye dişlerini gıcırdattı. Aşçı, tamam çocuklara söylerim, bu onları güldürür. Güldüreceğini sanmıyorum usta, dedi çırak. Ama yapılması gereken bu, gayet doğru. Kimle konuştuğunu sanıyorsun, dedi Nox. Bu arada pasta daha çok da çırak tarafından olmak üzere hazırlanmış ve krema kaplanmıştı. Kafanı perilere bu kadar taktığına göre peri kraliçesinin seni yapmana izin vereceğim, dedi Nox. Ne güzel, diye yanıtladı çırak. Çok meşgulseniz yaparım ama bu sizin fikrinizdi, benim değil. Burada fikirleri ben bulurum, sen değil, dedi Nox. Ziyafette pasta uzun bir masanın ortasında 24 kırmızı mumdan oluşan bir dairenin içinde duruyordu. Tepesi üst kenarlarında kırağı tutmuş, parıl parıl küçük ağaçların büyüdüğü küçük, beyaz bir dağ gibi yükselmişti. Zirvesinde ise tek ayağı üzerinde bir kar kızı gibi dans edip elinde ışıkta parıldayan mini mini buzdan bir asa tutan küçük, beyaz bir figür vardı.
Çocuklar kocaman gözlerle pastaya baktılar ve bir iki tanesi ellerini çırpıp "Ne kadar güzel ve perilere yarışır, wow!" diye çığlık attı. Bu aşçıyı zevkten dört köşe yaptı. Ama çırağın canı sıkkın gözüküyordu. İkisi de oradaydı. Baş aşçı zamanı geldiğinde pastayı kesmek, çırak da bıçağı bileyip ona uzatmak için. En sonunda aşçı bıçağı alıp masaya yaklaştı. "Size şunu söylemeliyim ki sevgili çocuklar," dedi. "Bu güzelim kremanın altında yenecek birçok güzel şeyden yapılmış, ayrıca içine süsler, küçük paralar ve daha neler neler karıştırılmış bir pasta var. Ve bana söylenene göre kendi diliminde bir tane bulan şanslıdır. Pastada 24 tane var ve eğer periler kraliçesi adil davranırsa her biriniz için birer tane olmalı. Ama o her zaman adil olmayan küçük, şakacı bir yaratıktır. Bay Çırak'a sorun." Çırak dönüp çocukların yüzlerini incelemeye başladı. "Ah, az daha unutuyordum," dedi aşçı. "Bu gece 25 tane var. Bir tane de küçük gümüş yıldızımız var. Bay Çırağın dediğine göre özel, sihirli bir tane. O yüzden dikkatli olun. Eğer küçük ön dişlerinizden birini kırarsanız sihirli yıldız onu iyileştirmez. Ama sanırım yine de onu bulmak özellikle şans getirici bir şey." İyi bir pastaydı ve kimse gerekenden küçük olması dışında bir hata bulamamıştı. Tamamı kesildiğinde her çocuk için koca bir dilim çıktı. Ama geriye hiçbir şey artmadı. Kimse tekrar bir dilim alamadı. Dilimler yavaş yavaş yok oldu ve her an bir süs ya da küçük para bulunuyordu. Pastanın üstünde elinde asa olan bir bebek olsa da olmasa da şans hep böyle gittiği için kimi bir, kimi de iki tane buldu. Çoğu da hiç bulamadı. Ama pastanın hepsi yenip bittiği halde sihirli yıldız ortaya çıkmamıştı. "Tanrım beni koru," dedi aşçı. O zaman gümüşten yapılmış olmasına olanak yok, erimiş olmalı. Ya da Bay Çırak haklıydı ve gerçekten sihirliydi ve yok olup periler diyarına geri döndü. Pek hoş bir şaka değil bu. Budalaca bir sırıtmayla çırağa baktı. Çırak da karanlık gözlerle ona baktı ve hiç gülümsemedi. Her şey bir yana, gümüş yıldız gerçekten perisel bir yıldızdı. Çırak bu tür konularda hata yapacak biri değildi. Olansa şuydu. Ziyafetteki çocuklardan biri diliminde gümüş bir para bulup onun yanındaki kendi diliminde hiçbir şey bulamadığı için çok hayal kırıklığına uğramış görünen küçük Nell'e vermiş. Bu arada fark etmeden yıldızı yutmuştu.
Bazen o da yıldıza gerçekten ne olduğunu merak ediyordu. Ama yıldızın hissedilemeyecek bir yerde, ki aynen böyle olması gerekiyordu, yani kendinde kaldığını bilmezdi. Yıldız orada günü gelene dek uzun süre bekledi. Ziyafet kışın ortasındaydı ama şimdi Haziran'dı ve geceleri hava çok geç kararıyordu. Çocuk uyumak istemediği için şafaktan evvel kalktı. Bu onun 10. doğum günüydü. Pencereden dışarıya baktı. Dünya sakin ve umutlu görünüyordu. Serin ve güzel kokulu, hafif bir esinti uyanan ağaçları salladı. Sonra şafak söktü. Ve güneş dünyanın çevresinde yükselirken kuşların söylemeye başladığı şafak şarkılarını, ona doğru yaklaşırken yükselişini, üstünden hızla geçip evin etrafındaki alanı doldurarak bir müzik dalgası halinde batıya yayılışını duydu. Kendi kendine "Bana perileri hatırlatıyor" dediğini duydu. Ama periler diyarındaki insanlar da şarkı söyler. Sonra yüksek ve net bir sesle ezbere biliyormuş gibi göründüğü garip kelimelerle şarkı söylemeye başladı. Ve tam da o anda yıldız ağzından düştü ve açık duran eliyle yıldızı yakaladı. Yıldız şimdi parlak griydi ve güneşte parıldıyordu. Titreyip sanki uzağa uçacakmış gibi biraz yükseldi. Hiç düşünmeden elini alnına yapıştırdı ve yıldız alnının ortasında kaldı ve yıllarca orada durdu. Dikkatli gözlere görünmez olmasa da köyden çok az insan bunu fark etti. Sonuçta yıldız onun yüzünden bir parçası oldu ve çoğunlukla hiç parlamadı. Işığın bir kısmı gözlerine ve yıldız gelir gelmez güzelleşmeye başlayan bu büyüdükçe daha da güzelleşen sesine geçti. İnsanlar bir günaydından başka bir şey olmasa da onun sesini duymayı seviyorlardı. Ülkesinde sadece kendi köyünde değil, etraftaki başka birçok köyde de işindeki ustalığıyla tanındı. Babası bir demirciydi. Kendisi de onun zanaatını takip edip daha iyi hale getirdi. Babası hayattayken Demirci oğlu diye çağrılıyordu. Sonrasında ise sadece demirci. Artık uzak doğuyla batı ormanları arasındaki en iyi demirci olmuştu ve dükkanında demirden her şeyi yapabiliyordu. Tabii ki yaptıklarının çoğu günlük gereksinimlere uygun, sade ve işe yarar şeylerdi. Çiftlik aletleri, marangoz aletleri, mutfak gereçleri, menteşeler, sürgüler, tezgahlar, tencereler ve tavalar, ocak ayakları, nallar ve benzeri şeyler. Sağlam ve uzun ömürlü olurlardı. Ama kendi türlerine uygun biçimleri, kullanım kolaylıkları ve görünüşteki güzellikleriyle kendilerine has bir zarafetleri olurdu. Ama zamanı olduğunda bazı şeyleri zevk için yapardı ve demiri, Bir yaprak serpintisi ve açan çiçekler kadar hafif ve ince görünen harika biçimlerde ama derinin sert kuvvetini yok etmeden hatta daha kuvvetli işleyebildiği için güzel olurlardı. Çok az insan onun yaptığı bahçe kapılarının ya da pencere kafeslerinin yanından hayran hayran bakmadan geçebilirdi. Bir kere kapandıklarında ise kimse içlerinden geçemezdi. Bu tür şeyleri yaparken şarkı söylerdi ve demirci şarkı söylemeye başladığında çevresindekiler işlerini bırakır, onu dinlemeye dükkana gelirlerdi. Çoğu insanın onun hakkında tüm bildiği buydu. Aslında bu yeterliydi ve köydeki birçok insanın, hatta becerikli ve çalışkan olanların bile elinden ancak bu kadar gelmişti. Ama bilecek daha çok şey vardı. Nitekim demirci periler diyarını iyice öğrenmişti ve bazı bölümlerinin bir ölümlünün bilebileceği kadar iyi biliyordu. Artık insanların çoğu Nox'a benzediğinden bundan karısı ve çocukları dışında çok az kişiye bahsetti.